Misafirlikte yaşadığınız en utanç verici an nedir? Annemle birlikte misafirliğe gittik, orta halli bir akrabanın evine. Çay, kek, börek faslı güzel geçti ama midem biraz bozuktu. Dedim tuvaleti kullanabilir miyim? Kadıncağız buyur dedi, girişi gösterdi. Girdim, işimi hallettim ama bir bastım gitmedi. İkinci bastım gene yok. Resmen ben buradayım der gibi tabura gibi duruyor. Panikledim. Sağda temizlik fırçası var dedim. Bununla hallederim. Ama o da ne? Fırça 90'larda kalmış, sapı oynuyor. Yine de denedim. Hafif bastırınca çıt etti. Sap elimde kaldı. Şimdi elimde kırık fırça, klozette yüzen bok, gözümde yaş. Bir yandan ses çıkmasın diye uğraşıyorum. Bir yandan da elimdeki fırça parçasını klozete düşürmeyeyim diye cambaz gibi hareket ediyorum. Tabii o sırada telaştan havluluğa çarptım. Havlu düştü. Sabunluk devrildi, sıvı sabun fayansa aktı. İçerisi savaş alanı gibi oldu. Yüzüm kıpkırmızı, utancımdan klozete kendim giresim geldi. Sonra çaresiz kapağı kapatıp çıktım. Ev sahibine dedim ki, galiba tuvalette bir sorun var. Kadın koştu içeri. Ay kıyamam sana dedi. Eline eldiveni takıp hiçbir şey olmamış gibi halletti. Ama ben bir daha o eve uğramadım. Daha fazla Reddit hikayesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.